Otizmli çocukların bir kısmının bağırsaklarının aşırı geçirgen olması ve beslenmelerinde seçici olmaları otizme müdahalede diyet ve beslenme yaklaşımlarının yararlı olabileceği görüşünü ortaya çıkarmıştır. Bununla birlikte bu konudaki internet bilgileri oldukça kafa karıştırıcı ve haddinden fazla iddialıdır. Bu videoda bu konuda sağlıklı bilgiler vermeye çalıştım. Glutensiz kazeinsiz diyet, gaps diyeti, ketojenik diyet, multivitamin, mineral, probiyotik takviyesi otizmde kullanılan beslenme yaklaşımlarındandır. Otizm çocukların bağırsaklarının aşırı geçirgen olmasının ve beslenmede çok seçici olmalarının sonucu olarak pek çok vitamin ve mineral eksikliği yaşadıkları bildirilmektedir. Şimdi bu diyetleri gözden geçirelim. Beslenmede önemli yeri olan tahıl ve ürünleri bazı hastalıklarda yasaklanabilmektedir. Tahıl kaynaklı hastalıklardan biri olan çölyak, buğday, çavdar, arpa ve bazen de yulaf ürünlerinin tüketimi sonucu bağırsakta ortaya çıkmaktadır. Çölyakta tek tedavi seçeneği olan glutensiz diyet otizmli bireylerde de kullanılmakta. Ayrıca sütte bulunan kazein nedeniyle de tüm süt ve süt ürünlerinin otizm çocukların diyetinden çıkarılmasının etkili olacağı düşünülmektedir. Gluten ve kazein içeren yiyeceklerin kusurlu bir şekilde çökmesiyle oluşan opioid peptitlere bağlı olarak bazı semptomların oluşabildiği hipotezi kurulmuştur. Sızıntılı bağırsak sendromu olarak bilinen artmış bağırsak geçirgenliği bu peptitlerin bağırsak membranına, kan dolaşımına, kan-beyin bariyerine geçişine izin vermektedir. Opioidin aşırı artmasının otizmde oluşan davranışlara neden olduğu ve bu maddelerin diyette azalmasına bağlı olarak otistik davranışlarda iyileşmeler olduğu düşünülmektedir. Otizm çocukların bağırsak florasının bozulması, bu nedenle beslenmeyle alınan gluten ve kazein proteinlerinin metabolize olmadan kana karışmasıyla morfine dönüştüğü görülmüştür. Morfinin gastrosistemde semptomlara neden olduğu görüşü hakimdir. Yapılan çalışmalarda kazeinsiz ve glutensiz diyetin otizm çocukların davranışlarına etkileri incelenmiştir. Pennisi ve Klein'in 2012'de yaptığı çalışmada 293 otistik çocuk ve ailesi çalışmaya dahil edilmiş ve çalışmaya katılan 223 çocuğa tamamen kazeinsiz ve glutensiz diyet verilirken 70 çocuğa kısmi diyet uygulanmıştır. Uygulanan diyet sonrası gluten ve kazeini tamamen kısıtlanan çocukların kısmi kısıtlanan gruba göre gastro semptomlarında, yiyecek alerjilerinde, yiyeceğe karşı duyarlılıklarında azalma ve psikolojik sosyal davranışlarında iyileşmeler olduğu belirlenmiştir. Glutensiz, kazeinsiz diyetin pozitif etkileri olmasına rağmen yapılan çalışmalar göz önüne alındığında şu an için net bir sonuca ulaşmak mümkün olamamaktadır.
Her ne kadar hiperaktiviteyi azalttığı deneyimlenmiş olsa da bu diyetin çocuklarda vitamin ve mineral eksikliğine yol açabileceği unutulmamalıdır. Gluten ve kazein proteinlerinin sindirilip sindirilmediği çeşitli kontroller ile anlaşılabilir. Eğer çocukta böyle bir sorunun var olduğu kanıtlanmazsa kesinlikle gluten kazein diyeti uygulanmamalıdır. Aksi takdirde çeşitli sorunlar ortaya çıkabilir. Gaps diyet teorisi, tahıllar ve şekerler gibi bazı gıdalardan uzaklaşmanın otizm ve disleksi gibi beyni etkileyen durumları tedavi etmelerine yardımcı olabileceğini söylüyor. Gaps terimi bağırsak ve psikoloji sendromu anlamına gelmektedir. Gaps diyeti, bağırsak sağlığının genel fiziksel ve zihinsel sağlıkla bağlantılı olduğu görüşünü izler. Bu teoride bağırsak sağlığının iyileştirilmesi diğer sağlık koşullarını iyileştirebilir. Gaps diyetini icat eden Dr. Natasha Campbell, yetersiz beslenmenin ve artan bağırsak geçirgenliğinin birçok psikolojik, nörolojik ve davranışsal problemden sorumlu olduğuna inanıyor. Gaps diyetinin özünde insanlar sindirimi zor olan ve bağırsak florasına zarar verebilecek yiyeceklerden kaçınırlar. Onları bağırsakların iyileşmesine yardımcı olan besin yönünden zengin gıdalar ile değiştirirler. Gaps teorisine göre sağlıksız bir bağırsak zararlı bakterilerin ve toksinlerin kan dolaşımına geçmesine izin verir. Bu da beyne gider ve beynin çalışmasına müdahale eder. Teori, bağırsaklara zarar veren gıdaların elimine edilmesinin otizm spektrum bozukluğu, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ve disleksi gibi durumların tedavisinde yardımcı olabileceğini söylüyor. Otizmli bireyler normal gelişmekte olan bireylere kıyasla epilepsiye 3 ila 22 kat daha yatkın olup otizmli bireylerin yaklaşık %25'i yaşamlarının bir noktasında klinik nöbet geçirmektedir. Epileptik nöbetlerin sayısını ve şiddetini azaltmak için terapötik bir yöntem olarak tanımlanan ketojenik diyetin zihinsel duruma bağlı davranışlar ve hiperaktivite için olumlu etki yaptığı görülmüştür. Ketojenik diyette yağ enerjinin büyük bir kısmını oluşturmakta, böylece vücut enerji kaynağı olarak yağı kullanmaya zorlanmaktadır. Protein günlük gereksinimin minimum kısmını oluştururken karbonhidratlar ciddi şekilde sınırlandırılmaktadır. Ketojenik diyetin otizmde kesin bir tedavi şekli olduğuna dair kanıta dayalı bir çıkarım henüz yapılamamaktadır. Bu diyet daha çok dirençli epilepsisi olan otizmli bireylerde denenmektedir. 2014'te yapılan bir çalışmada otizm çocuklarda otizmli olmayanlara göre daha yüksek oranda gastro problemler olduğu raporlandı. Araştırmacılar otizm çocukların karın ağrısı, kabızlık ve ishal gibi rahatsızlıklara daha yatkın olduğunu ifade etmekte. 12 yaşında bir çocuğun 4 haftalık probiyotik tedavisinden sonra mide-bağırsak sorunlarında belirgin bir azalma olduğu bir vaka çalışması olarak bildirildi.
Bununla birlikte 133 çocuğu test eden bir 2014 çalışmasından elde edilen bulgular, bağırsak geçirgenliği ile otizm belirtileri arasında bir ilişki bulamadı. Bugüne kadar diyet değişikliklerinin otizmi büyük ölçüde etkileyebileceğini gösteren sağlam bir kanıt yoktur. Diyetler çok kısıtlayıcıdır ve tamamlanması 2 yıl kadar sürebilir. Diyet bir kişinin bağırsak sağlığına fayda sağlayabilir. Çünkü insanları daha az işlenmiş gıda ve daha fazla meyve sebze ve doğal yağ yemeye teşvik etmektedir. Bu basit diyet değişiklikleri bağırsak sağlığını ve genel sağlığı iyileştirebilir. Fakat diyetlerden beklenti çoğu zaman bunun çok daha ötesindedir. Bir diyet uygularken çocukları için beslenme yetersizliklerini önlemek için yeterince vitamin ve mineral aldıklarından emin olmalıdır aileler. Özetle otizmin tedavisine yönelik olarak değil de mide bağırsak problemi varsa gerekli testler ve kontroller yapılarak çocuğun bağırsaklarının rahatlaması amacıyla diyetler yapılabilir. Yani otizmin kendisini tedavi etmez. Sadece bu durumdan muzdarip bir çocuk varsa bu sağlık problemi giderildiği için çocuk bundan dolayı biraz rahatlar. Diyetlerin çoğu pazarlanırken maalesef otizme çare var diye pazarlanmaktadır ve ailelerde büyük beklenti oluşmaktadır. Ayrıca yaş faktörü unutulmakta. Yaş ilerledikçe diyetlerden görülecek fayda da düşecektir. Aileler çok dikkatli olmalı. Otizm nörolojik bir problem. Beyinde bazı bölgelerde yapısal farklılıklar olduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla yapılacak hiçbir alternatif yöntem henüz otizmin kendisini yenecek durumda değildir. Çeşitli çalışmalarda otizmli bireylerin vitamin ve mineral seviyelerinin düşük olduğu belirlenmiştir. Bu eksikliğin kronik ishal, gastro problemler ve diyet kısıtlamaları gibi nedenlerden kaynaklandığı ve immün sistemle ilişkili olabileceği düşünülmektedir. Ayrıca bu çocuklarda birçok metabolik sürecin hem hücresel metilasyon hem de glutatyon aracılı antioksidan savunmanın eksik olduğu görülmüştür. Bu nedenle vitamin B12'nin metilasyonu ve antioksidan kapasitesini arttıracağı düşünülmüştür. Ayrıca otizmde görülen artmış oksidatif stres tedavide C ve E vitamini gibi antioksidan vitaminlerin kullanımını da yaygınlaştırmıştır. Plazma çinko ve bakır düzeylerindeki farklılıkların otizmli bireylerin çoğunda görülen aşırı hareketlilik, dürtüsellik ve konsantrasyon güçlüğü için bir neden olabileceği öngörülmüştür. Vitamin mineral takviyelerinin otizm için en çok önerilen tıbbi müdahaleler arasında yer aldığı bilinmekte, fakat otizm çocukları için vitamin mineral takviyeleri konusunda az sayıda tedavi çalışmasının yapıldığı bilinmektedir.
Otizmli her 3 çocuktan birinde beslenme anormallikleri, reflü, karın ağrısı, diyare, konstipasyon gibi çeşitli gastro sorunlar olduğu bilinmektedir. Bu sorunlar otizm çocuklarda sıklıkla anormal davranışlar ve olumsuz sosyal etkileşimler ile ilişkilendirilmiştir. Ancak çoğu zaman bu çocuklarda görülen anksiyete, şaşkınlık ve sosyal izolasyon gastro şikayetleri gölgelemektedir. Konakladığı organizmanın sağlığına katkıda bulunan probiyotiklerin gut mikrobiyotasını değiştirerek sağlığı olumlu yönde etkilediği bilinmektedir. Otizm çocuklarda ise potansiyel zararlı etkileri olan bazı metabolitlerin düzeylerini değiştirerek problemlerin iyileşmesinde etkili olduğu tahmin edilmektedir. Probiyotik kullanımının yararı için ortaya atılan diğer bir hipotez, sağlıklı gut florasının gut-beyin bariyeri yoluyla beyin ve davranışlar üzerinde etkili olmasıdır. Ancak çalışmalardan elde edilen sonuçlar çelişkilidir. 2012'de otizm çocuklar üzerinde yapılan bir çalışmada çocuklara 2 ay boyunca bir suplemen verilmiş, müdahale grubunun kontrol grubuna göre bir işe odaklanma ve verilen işi yerine getirme kabiliyetlerinin arttığı belirlenmiştir. Ancak davranışsal olarak gruplar arasında herhangi bir farklılık belirlenmemiştir. Çift kör plasebo kontrollü yapılan başka bir çalışmada da benzer sonuçlar gözlenmiş, probiyotik kullanımının fekal mikrobiyota, gut fonksiyonu ve davranış skorları üzerinde olumlu etkiler olduğu saptanmıştır. Otizm çocuklarda probiyotik kullanımı gut mikrobiyotasını iyileştiren, inflamasyonu azaltan bir etki yapabilir. Otizmi tedavi edebilecek belirli bir diyet müdahalesinin olmadığı ancak bazı özel diyet uygulamalarının ve takviyelerin bazı bireylerde olumlu davranış değişiklikleri sağladığı bulunmuştur. Uygulanan beslenme tedavilerinin otizm semptomlarını hafiflettiği, şeker, katkı maddeleri, sindirilmesi zor nişasta içerikli yiyeceklerin ve çocuklarda alerjik reaksiyon yaratan gıdaların ise ağırlaştırdığı görülmüştür. Ancak yapılan çalışmalar tedavide tam etkinlik sağlamadığı için uygulanan herhangi bir diyet tedavisinin tam etkin olduğunu söylemek şu an için mümkün olmamaktadır. Uygulanan diyetlerde her zaman bireysel ayrıcalıklar söz konusudur. Otizm etiyolojisi kesin olarak bilinmese de tedavisinde son yıllarda uygulanan beslenme yaklaşımları otizm semptomlarını yönetmek için uygun beslenmenin önemini vurgulamaktadır. Bu konuda erken yaşlarda ilgili doktora başvurarak doktor kontrolünde bilinçli olarak yapılacak müdahaleler fayda sağlayabilir.